Ki burada bu uygulanması lazım. Kısmi çözümler de olabilir. Bölgesel çözümler, işletme içerisinde bölgesel çözümler de olabilir. Yani bir bölgede cihaz kullanılırken bir bölgede file de kullanılabilir. E, bu biraz da bizim gözlemlememiz, sorunu tespitimiz e, ve çözüm önerimizi sunmamızdan sonra çıkıyor. Onu yapmamız için önce tespite gitmemiz lazım. Türkiye'nin her tarafında tespit yapıyoruz zaten. Dünyanın bazı büyük markalarını Türkiye distribütörünü yapmakla birlikte dünyanın büyük markalarından biri olacağım. Yani bu ülkeye getirdiğim veya bu ülkeden üzülerek ödediğim dövizin on on beş katını bu ülkeye getirmek, yirmi katını bu ülkeye getirmek üzere bir marka oluşturdum. Ve iyi gidiyor, çok güzel gidiyor. Doğru ürünleri kullanıyoruz, yanlış ürünleri kullanmıyoruz. Gerçekten bilimsel çalışmanın sonucu olan ürünleri kullanıyoruz. Ve Avrupa'da artık duyurmaya başladık. Ufak tefek ihracatlarımıza devam ediyor. Çok iyi.